Mutlu sabahlar, spor dünyasından gelişmelerle yeniden birlikteyiz. Trabzon adım adım büyük heyecana yaklaşıyor sayın seyirciler. Trabzon iki bin on bir Avrupa Gençlik Olimpik Oyunları yirmi dört Temmuz Pazar günü saat yirmide yapılacak açılış töreniyle başlayacak. Şimdi kameralarımızı Hüseyin Avni Aker Stadı'na çeviriyoruz. Karşımızda muhabir arkadaşımız Devrim Hacı Salihoğlu var. Devrim, söz sende.
Teşekkürler Ahmet Onur Kılıç. Trabzon Hüseyin Avni Aker Stadı'nda Trabzonspor'un bu mabedinde birlikteyiz. Arka planda da gördüğünüz gibi yirmi dört Temmuz akşamı yapılacak olan açılış törenine ilişkin çalışmalar, hummalı bir faaliyet devam ediyor. Muhteşem bir şov tasarlanıyor yirmi dört Temmuz akşamı burada ve yanımızda Trabzon iki bin on bir Avrupa Gençlik Olimpik Oyunları'nın başındaki isim. iki bin dokuz yılından beri genel koordinatörlüğünü üstlenen bu organizasyon için gecesini gündüzüne katan Nihat Doker var. Sayın Doker, sona yaklaşıldı, heyecan dorukta. E, Trabzon'un ne bekliyor bu organizasyonla? Özellikle Avrupa'da e, siz gittiniz. Panathinaikos stadında, olimpiyat oyunlarının tarihinde ilk yapıldığı Yunanistan'ın Panathinaikos stadından meşaleyi buraya getirdiniz. Uluslararası önemi büyük bir organizasyon galiba. Bununla başlayabilir miyiz?
Heyecan dediniz. Evet, iki bin dokuz yılı bir dokuz Haziran'da atandığım zaman, iki bin dokuz yılı dokuz Haziran'da atandığım zaman bu göreve çok heyecanlanmıştım. Bugün de aynı heyecan devam ediyor. Düşünebiliyor musunuz? kırk dokuz Avrupa ülkesinden gelecek dört bin dolayındaki bir organizasyonun başındaki kişi olarak o sorumluluğun farkındayım. Ancak hep söylüyorum, bu organizasyonu Başbakanımız da, Spor, e, Gençlik ve Spor Bakanımız, il valimiz, belediye başkanımız, rektörümüz, e, genel müdürümüz hepsi destekliyor. Şimdi Türkiye son yıllarda çok önemli spor organizasyonlarına başarıyla ev sahipliği yapmıştı. Trabzon'da yapılacak bu organizasyonda o başarılı organizasyonların içerisine bir yenisi olarak girecek inşallah. Burada yapacağımız bu başarılı organizasyon inşallah iki bin yirmi veya iki bin yirmi dört e, Büyükler Olimpiyatı'na da çok güzel bir referans olsun. Heyecanımız başladığımız ilk günkü gibi devam ediyor. Gittikçe de daha da arttı.
Türkiye iki bin altı yılında zannedersek bu olimpiyat oyunlarına talip oldu ve kazandı. beş ülkeyle yarıştı. Uluslararası Olimpiyat Komitesi'nin hamiliğinde yapılan Türkiye'deki ilk organizasyon olduğunu biliyoruz. Bu konuda ne söyleyeceksiniz siz?
Evet, bu organizasyon Türkiye'de Cumhuriyet tarihinde ilk kez olimpik nitelikli bir organizasyon. Uluslararası Olimpiyat Komitesi'nin patronajı altında Türkiye'de yapılan ilk organizasyon. Türkiye'de bir Ağustos iki bin dokuz tarihinden beri beş halkalı olimpiyat bayrağının dalgalandığı ilk yer Trabzon. Türkiye'de yine ilk kez Büyükler Olimpiyatına tanınan Atina'daki meşale töreninin Trabzon'a da tanınıp meşalesinin yakılıp E, Atina'dan İstanbul'a, İstanbul Atina üzerin, e, Ankara üzerinden Trabzon'a kadar geldi ve olimpiyat meşalesinin şu anda kıvılcımının olduğu yirmi dört Temmuz'da da e, yirmi dört Temmuz'da da o kıvılcımın burada bu statta meşalesinin sürpriz bir şekilde yanarak Türkiye tarihine geçeceği bir ortam olacak inşallah. Trabzon'da hep ilkler oldu. Bu olimpik nitelikli organizasyonla da bir ilk oldu. Olimpiyat bayrağı da dalgalandı, meşalesi yandı. Umarız bu e, iki bin yirmi veya yirmi dördün de bir kıvılcım olsun. Güzel bir referans bırakalım onlara.
Peki Sayın DOKER, şu anda içinde bulunduğumuz Hüseyin Avni Aker Stadı'nda biraz önce de söyledik, faaliyetler devam ediyor. Açılış töreni hazırlığı var. Törene dair izleyicilerimize verebileceğiniz bir sürpriz var mı? Bizleri neler bekliyor olabilir?
Konuşurken bile heyecanlanıyorum. Mükemmel bir şey olacak inşallah. Şu anda şu dakikalarda bile şehrin muhtelif yerlerinde insanlar, direktörlerimiz çalışıyor, gönüllüler çalışıyor, görevliler çalışıyor. T R T olarak siz buradasınız, üç yüz elli kişiyle teşekkür ediyoruz. Bu arada T R T de bir ilk yapacak burada. Farklı H D olarak üç boyutlu bir yayına geçecek ilk kez. üç farklı kameradan farklı bir şeyler yapacak. Detayını sanıyorum sizin arkadaşlarınız verecek. yirmi dört Temmuz'da da burada çok muhteşem bir açılış olacak ve de açılışın biletleri dün itibariyle bitti. Çok fazla bir rağbet var. yirmi üç bin seyirci kapasitesi olan bu e, Avni Aker'in koltuklarının tamamı doldu. İşte bu nedenle ben diyorum ki buradan izleyecek seyircilerimiz için güzel ama gelemeyen, burada bulunamayacak veya Trabzon dışında bulunan seyircilerimiz için de T R T'den bunu canlı izlemelerini öneriyorum. Çok mutlu olacaklar, memnun kalacaklar. Çünkü o gece burada çok muhteşem ve sürpriz bir meşale yakışı olacak.
Çok teşekkür ediyoruz Sayın DOKER.
İyi yayınlar.
Evet, e, Nihat DOKER, Trabzon iki bin on bir Avrupa Gençlik Olimpik Oyunları Genel Koordinatörü Nihat DOKER, ilklerin şehri olan Trabzon'un bir ilke daha imza attığını ve e, yirmi dört Temmuz akşamki açılış töreninin de yine görsel bir ilke sahne olacağını iddialı bir biçimde dile getirdi. Biz de merakla bekliyoruz, bakalım ne olacak. Ahmet Onur Kılıç.
Devrim Hacı Salihoğlu'na teşekkür ediyoruz. Biz de merakla bekliyoruz. Gözümüz kulağımız yaklaşık bir hafta boyunca Trabzon'da olacak.